İnadıyla meşhur olan Çin bambu ağacı, inadın pozitif sonuçlarından birine en güzel örnektir. Tohum toprağa gömülür, gübre verilir, sulanır, bakımı yapılır. Toprağın üzerinde aradan geçen bir yıl sonunda bir değişiklik görülmez. Aynı işlemler bambu ağacı yetiştiricileri tarafından büyük bir sabırla 5 sene boyunca tekrarlanır. Çin bambu ağacı aradan geçen 5 yıllık sürede durumun ne olduğu ile ilgili en ufak bir göstergede bulunmaz. İnatla toprağın altında kök salmaya devam eder. Bambunun inadına karşı sabırla bekleyen bambu ağacı yetiştiricileri 5. yılda azmin zaferiyle karşı karşıyadır. 5. yaşını toprak altında dolduran inatçı bambu için vakit yeryüzüyle tanışma zamanıdır. 5-6 hafta gibi kısa bir sürede 30 metreye yakın boy atan Çin bambusu inat, sabır ve direnmeye dair anlatılan en eski örneklerden biridir. Çin bambusundan uzak doğulu filozofların çıkardığı sonuç şudur. Eğer inat ve sabrı bir oluşumda bir araya getirecek kadar marifetli ve soğukkanlıysanız, ödülünüz tahmin ettiğinizden de büyük olabilir.